Selam. Evcil hayvanlarımı buldum. Evet arkadaşlar, şimdi Giethoorn'a geldik. Ee, bir iki günlük tatil yapacağız burada. Eyvah. <laughs> Help me. Emre. Evet. Şimdi evimizi çekeceğim size. Bunlar küçük dostlarımız. Eve girmeye çalışıyorlar. <laughs> Böyle nehir kenarındayız. Minik ev turu yapayım şimdi size. Burada em, botumuz var, teknemiz var. Burası kapı. Kapıya da girmesinler. Burası tuvalet. Burası bir tane oda. Ondan sonra böyle manzaraya bakın. Böyle tekneler var. Nehir kanalı var burada. Buradan geliyoruz. Mutfağımız var. Ondan sonra odamız var böyle bir tane daha. Ondan sonra burada salon var. Böyle. <laughs> Yine burada küçük arkadaşlarımız var. Bizi bekliyorlar. Burada da küçük sıra evler var böyle. Açalım. Böyle manzaramız. Evet. Bugün Giethoorn'dayız. Ee, burada iki akşam kalacağız. Üç gün kalacağız. Sonra e, bugün ve yarın buraya gezeceğiz. Ondan sonra Amsterdam'a doğru yola çıkacağız. Orayı da gezeceğiz biraz. Ondan sonra eve doğru giderken Almanya'da yine bazı yerleri gezerek dolaşacağız. Ben de sizi yanıma alayım dedim. Ne zamandır video çekmiyordum <laughs> zaten. O yüzden bir göstereyim nereleri gezdim, neler yaptım diye. Şimdi geldik, otele yerleşmeye çalışıyoruz. Yani tabii ki de göl, nehir yatakları olduğu için araba çok bu yerin içine giremiyor. O yüzden biz de eşyaları taşıyacağız şimdi. Evet. Şimdi eşya almaya gidiyoruz arabaya. Evet, burasının doğası ve evleri o kadar güzel ki her ev böyle yeşilliğin içerisinde. Ama çok güzel yani, köpekler falan var. Herkes köpek besliyor, seracılık yapıyor. Çok beğendim. Baksanıza şuraya, yani gerçekten inanılmaz güzel. Şurada küçük bir dondurmacı var.
Üçüncümüz yaşıyor. Nasıl yaptı?
Twenties.
Evet. Evet, alabiliriz belki bunlardan.
Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs>
Evet, sularımızı aldık. Otel odamıza geri gidiyoruz.
Günaydın. Şimdi uyandık. Kahvaltımızı yaptık. Kahvelerimizi içtik. Şimdi yine merkeze gidiyoruz yürümeye ve bir tane müze varmış. Doğal Taş Müzesi. Ona gireceğiz. Sonra saat birde de tekne turumuz var. Ona gideceğiz sonra.
Oh,
Seni kim yedi? Evet, şu an
Böyle fotoğrafım vardı benim öncesi sonrası sekiz sene önce.
buraya geldik. Güzel mi? Tadım testi. Şimdi dondurmalarımızı aldık, oturup yiyoruz. Gel anneciğim, gel. Bak. Kesper. Şimdi hazırlandık. Bota binmeye gideceğiz. Bizim botumuz mavi. Öteki taraftan bineceğiz. Böyle yiyecek bir şeyler aldık. Üstümüze kalın bir şeyler aldık ki soğuk olursa eserse üşümeyelim diye. Birazdan binip gideceğiz. Haydi binelim. Buraya basarak biniyor.
Sen de binerden ben tutuyorum bunu.
Uh.
Şöyle öne gitmesin diye şunu
Tamam. Nereye oturalım? Uh, uh, uh.
Çek, çek kendini.
Ay. Da.
Çekeyim şunu.
Haydi.
Ben de oturayım.
Uh. Hazır mıyız? Gidiyoruz. Çekeyim de <laughs> nereden gideceğimizi unutmayalım.
Uuu, göle çıkıyoruz şimdi.
Bak.
Evet Emre Bey. Nereden gidiyoruz? Yolu göster. Bir rotamız var mı?
Şimdi biz buradayız.
Tamam.
Ondan sonra buradan çıkıp sağa döndük şimdi.
Hmm, o ada, bu ada.
Direkt adaya doğru gidiyoruz. Evet.
Tamam.
Ondan sonra buradan dörtten ya da beşten döneceğiz. Şu yolu takip edeceğiz.
İçeri girip.
Ondan sonra birden çıkıp tekrar ikiye gideceğiz.
Okey. Evet, adaya yanaşıyoruz. Allah. Ay. Nasıl atlayacağım ben? Dur, buradan atlayayım.
Gel çık mindere.
<laughs> Bay bay, görüşürüz. Bizi sonra alırsınız buradan. <laughs> Terk edildik Emre. Adanın ortasında terk ettiler. Bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar. Adada alırken, adada kalırken yanınıza alacağınız bir şey. Emre için şapkası. Benim için gözlük şu an. Başka bir şeyimiz yok çünkü. Bakın burada plaj varmış bir tane. Böyle güzel bir plaj varmış. İnsanlar da giriyor. Annemler nereden gelecek? Ay geçiyorlar biz annemle. Emre koşmamız gerekecek galiba. Ay!
Wow.
Oh, wow. Yerlerde çok şeyler var. Emre dikkatli atla. Tut Emre. Atla. Bunu da al. Bunu atla, almadan atlayamam. Beni de <laughs> aldım. Dur dur gidelim.
Allah.
Geldim.
Heyecan yaşadım.
Ay canım. Allah geliyor. Hadi.
Gel gel gel. Koş koş.
Kaç kaç kaç. Depar attı. Yavaşlayın azıcık.
Koş koş.
Vermek istiyor çocuk. <laughs> Bak bunu Allah.
Bak bu da geliyor. Koş koş koş. Koş.
Gel.
Koş koş koş.
Gel gelin gelin. Yemek var, mama var. Oh, <laughs> Şu çatılar çok özel çatılarmış. Kışın sıcağı içeride tutmak için, yazın da daha serin tutmak için evi böyle. Burada bütün evlerin çatısı öyle. Hasır gibi. Her evin çatısını böyle yapıyorlar. Selam. Evet, evet. Kuğulara saldırılmadan, kuğular tarafından saldırılmadan önce ne düşünüyorsun?
Saldırmayacaklarını düşünüyorum.
Emre kuğulara sürüyor bizi. Emre kaptan.
Açıyor. Her şey bu diğer sürüye kaçmasıyla başladı.
<laughs>
<laughs> Aynı, aynı yaptığı yemek bizim tekneye geri döndü.
Rüzgardan.
<laughs> Evet.
Evet, şimdi adaya çekmeye çalışıyorum <laughs> tekneyi. Bakalım.
Alakası yok.
Kaptan eve.
Yolcular eve gitmek istiyor. Zamanımız da kısıtlı olduğundan onları kırmayacağız. Evet.
Hava koşulları. <laughs> Hava koşulları nasıl kaptan? Hava koşullarından bahset. <laughs>
Birazcık rüzgarlı tabii ki de hep
Kaptan. Ha. Evet.
Evet.
Hangi ev sizin?
Hangi? Valla fark etmez ya. <laughs>
Fark etmez. Ay bahar. Tamam bu ev seçtik. Şuraya in hadi.
Bu şöyle iskeleden.
Eve git.
Yolcularımız inebilir eve.
<laughs>
Ama yolcuların alımı yarın <laughs> yapılacak.
Kalalım bahçelerinde. Şimdi Emre Kaptan bizi bir yerlere götürmek istiyor. Bakalım. Nereye götüreceksiniz Emre Kaptan bizi?
Yine ilk turdaki yere götüreceğiz arkadaşlar.
Ama daha kısa bir tur olacakmış diyorlar.
Evet, çünkü zamanımız kısıtlı, daha bir uzun tur alsaydınız hanımefendi.
<laughs> Peki ya, peki efendim. Teşekkür ederiz bizimle röportaj yaptığınız için.
Ne demek ne demek, hep soruyorlar, diyorlar kaptanım neden bu kadar yakışıklısın?
Kaptan bir havalara girdi. Şapkasını da taktı. Gözlüğün eksikliği. Evet arkadaşlar. Yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lilibet. <laughs> Annem Lilibet. Yani çok havalısın hayatım. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi market alışverişine geldik. Yine. <laughs> Tanıt buradaki em, değişik işleri. Değişik. Tanıtmayacak mısın? Neyse gösterelim. Kolalar. Evet bunlar pek iç açıcı. Sağlıklı şeyler değil. Buradaki yazılışları çok farklı Almancayla ama yani ice coffee. Belli oluyor ne olduğu ama çok komik yazıyorlar. <laughs> Halbvolle Milch. Milk ne?
Evet, şimdi em, doğal taş mağazasından aldığım taşları göstereceğim size. Taşı daha doğrusu. Şimdi düzgün açalım. Neymiş bakayım. Quartz'mış. Blue. Rock Crystal. Ve Brezilya'dan geliyormuş. Bakayım. Böyle bir şey. Maviye boyamışlar. Bunu üstüne yüzüklerimi, takılarımı falan koyarım diye düşündüm ve çok güzel rengi. Böyle. Arkası böyle. Bir de marketten bunu aldık. Em, Amsterdam'ın, Amsterdam değil, Hollanda'nın ünlü waffle'ları. Anne, gelin waffle deniyoruz.
Oy. Gelsin.
Hmm. Çok güzel. Akşam gezmeye geldik buraları.
Beş dakika.
Ama kimse yok, bomboş. Çok güzel. Evet, bugün üçüncü günümüz burada. Şimdi hazırlandık, toplandık. Gidiyoruz artık. Şimdi bugün Amsterdam'a doğru yola çıkacağız.